Merhaba, ben Erol Eti. Dünyayı keşfetmeyi ve sizlerle paylaşmayı seven biri olarak bu kanalda hem gezip gördüğüm yerleri anlatıyor hem de yurt içi ve yurt dışından en dikkat çekici gelişmeleri sizlere aktarıyorum. Yeni yerler, farklı kültürler ve gündemin nabzı hepsi burada. Birlikte keşfetmeye başlayalım mı? İçeriklerimin devamı için lütfen kanalıma abone olun.
Selamlar. Şöyle bir etrafınıza baktığınızda özellikle büyük şehirlerde her köşe başında bir e-scooter görüyorsunuz, değil mi? Peki bu aletleri kullanmanın kuralları tam olarak ne? İşte şimdi Türkiye'deki e-scooter yönetmeliğinin şifrelerini hep birlikte çözeceğiz. İşte asıl mesele bu. Bir anda hayatımızın bir parçası oldular. Çok pratikler, çevre dostu oldukları söyleniyor ama bir yandan da kaldırımlardaki o karmaşa, o güvenlik endişeleri hepimizin aklında. Peki bu işin bir kuralı, bir kitabı yok mu? Devlet ne diyor bu duruma? Gelin hep birlikte bakalım. Gerçekten de her şey bir anda oldu. Sanki bir sabah uyandık ve şehirler e-scooterlarla dolmuştu. Hükümet tarafı bu işe sıcak baktı tabii, karbon salınımı azalıyor, trafik rahatlıyor diye. Ama biz, yani sokaktaki insanlar daha çok kaldırımlardaki o başıboşluğu, o düzensizliği gördük. İşte bu kadar hızlı bir yayılma olunca, bir dakika buna bir kural getirmek lazım denmesi de kaçınılmaz oldu. Yani ortada iki farklı bakış açısı vardı. Tam olarak bu. Devlet bunu trafiğe bir çare olarak görüyordu ama halk için bu, kaldırımlarda yürümeyi zorlaştıran bir kaosa dönüşmüştü. İşte bu zıtlık, bu gerilim 2021 yılında ilk defa kapsamlı bir yönetmeliğin masaya konmasının en temel nedeniydi. Evet, takvimler 2021'i gösterdiğinde bu kaosa bir dur demek için o ilk büyük adım atıldı. Ortaya bir yönetmelik kondu ve bu sadece bizim gibi sürücüler için değil, aynı zamanda o her yerde gördüğümüz kiralama şirketleri için de oyunun kurallarını baştan yazan bir başlangıç oldu. Peki, nedir bu kurallar? En temelinden başlayalım. Hız. Yönetmeliğe göre bir e-scooter'la yapabileceğiniz en yüksek hız saatte 25 kilometre. Daha fazlası yok. Bu şehir içinde hem sizin hem de yayaların güvenliği için konulmuş çok net bir sınır. Gelelim bir diğer önemli rakama. Yaş. Öyle her isteyen atlayıp süremiyor. Paylaşımlı, yani kiralık bir e-scooter'ı yasal olarak kullanabilmeniz için yaşınızın en az 15 olması gerekiyor. 15 yaşından küçükler için yasak. Şimdi geldik en çok kafa karıştıran konuya. Nerede süreceğiz? Bakın bu çok net. Eğer bir bisiklet yolu varsa tercih değil, zorunluluk. Oradan gitmeniz gerekiyor. Yoksa hız limitinin saatte 50 kilometrenin altında olduğu taşıt yollarını kullanabilirsiniz. Ama nereler kesinlikle yasak? Bakın burası çok önemli. Yaya yolları, yani kaldırımlar kesinlikle yasak. Otoyollar, çevre yolları gibi hızlı akan trafik şeritleri de aynı şekilde yasak listesinde.
Peki başka nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Birincisi, skuterler tek kişilik. Arkadaşınızı, çocuğunuzu arkaya almak kesinlikle yok. İkincisi, elinizde poşetlerle, kolilerle süremezsiniz. Tek istisna sırt çantanız. Ve tabii sürüş sırasında dönüşlerde işaret vermek dışında iki elinizde sürekli gidonda olmalı. Öyle akrobatik hareketler denemek falan da yasak. En önemlilerinden biri de park konusu. İşiniz bittiğinde scooter'ı öylece bırakıp gidemezsiniz. Yayaların, özellikle de engelli vatandaşların geçişini engellemeyecek şekilde sorumlu bir şekilde park etmeniz gerekiyor. Tamam, sürücülerin sorumlulukları bunlar ama bu işin bir de madalyonun öbür yüzü var. Yani bu scooterları sokaklara koyan şirketler. Sanmayın ki kurallar sadece bizim için. Onlar için çok daha sıkı, çok daha detaylı kurallar mevcut. Gelin şimdi biraz da o tarafa bakalım. Yani öyle ben şirket kurdum, scooterları saldım sokağa demekle olmuyor bu iş. Bir şirketin bu alanda faaliyet gösterebilmesi, yani yetki belgesi alabilmesi için bakın ne şartlar var. En az yarım milyon liralık bir sermaye göstermesi lazım. Elinde en az 250 scooterlık bir filo bulundurması gerekiyor. Çeşitli kalite belgelerine, ISO sertifikalarına sahip olmalı ve belki de en kritiği tüm kullanıcı verilerini, yani bizim verilerimizi Türkiye'deki sunucularda saklamak zorunda. Şirketlerin sorumluluğunun ne kadar ciddi olduğunu gösteren bir örnek de bu. Diyelim ki bir kullanıcı scooter'ı yayanın geçemeyeceği, trafiği aksatacak bir yere park etti. İşte o andan itibaren şirketin saati işlemeye başlıyor. O scooter'ı oradan kaldırmak için tamı tamına 2 saatleri var. Sadece 2 saat. Bu da onları sürekli bir denetim mekanizması kurmaya itiyor. Fakat zamanla görüldü ki kağıt üstündeki kurallar tek başına yeterli olmuyor. Özellikle de şu yasak bölgelere girme ve hatalı park etme sorunları bir türlü çözülemedi. Hal böyle olunca 2025 yılında masaya yepyeni, çok daha teknolojik bir çözüm konuldu. İşte o sihirli kelime bu. Coğrafi çitleme. Yabancı gelmesin, aslında mantığı çok basit. Bunu harita üzerinde çizilmiş görünmez bir dijital çit olarak hayal edin. Bir scooter bu çitin içine girdiğinde ya da dışına çıkmaya çalıştığında yazılım devreye giriyor ve scooter'ın hızını, park edilip edilemeyeceğini otomatik olarak kontrol ediyor. Peki, siz kullanırken bu nasıl hissediliyor? Şöyle düşünün, scooter'ınızla sürüşe yasaklanmış tarihi bir meydana yaklaşıyorsunuz. Tam sınıra geldiğinizde gidondan bip bip diye uyarı sesi duymaya başlıyorsunuz. Scooter size dikkat et, yasak bölgeye giriyorsun diyor. Diyelim ki bu uyarıyı dinlemediniz ve içeri girdiniz. İşte o an scooter'ın hızı anında kesiliyor ve yavaş bir yürüme hızına, yani saatte sadece 6 kilometreye düşüyor. Bu da sizi mecburen geri dönmeye zorluyor. Peki, bu kadar kural geldi, üstüne bir de teknolojik çözümler eklendi. Artık her şey tamam mı? Tartışmalar bitti mi? Pek sayılmaz. E-scooter güvenliği konusu hala masada ve yönetmelikte bazılarına göre hala önemli bir eksik var. Gelin şimdi de o tartışılan konuya bakalım.
İşte tartışmaların odağındaki o kritik konu, kask. Bakın güvenlik uzmanları ne diyor? BBC'nin de aktardığına göre hızın düşük olması sizi yanıltmasın. En yavaş hızda bile bir kafa çarpması ölümcül sonuçlar doğurabilir diyorlar. Bu yüzden de kask kullanımını şiddetle tavsiye ediyorlar. Peki yönetmelik bu konuda ne diyor? İşte işin en ilginç kısmı burası. Yönetmelik kiralama şirketlerine diyor ki, kullanıcılarınızı kask, dizlik gibi güvenlik ekipmanları konusunda bilgilendirmek zorundasınız. Ama aynı yönetmelik bize, yani sürücülere dönük kask takmak zorundasınız demiyor. Yani ortada bir zorunluluk yok, sadece bir tavsiye var. Biz de bu bölümü tam da bu soruyla noktalamak istiyoruz. Sizce ne olmalı? Güvenlik ekipmanı kullanmak tamamen kişisel bir tercih meselesi mi olmalı, yoksa tıpkı arabalardaki emniyet kemeri gibi herkes için yasal bir zorunluluk mu olmalı? Belki de bir sonraki scooter yolculuğunuzda bu sorunun cevabını kendinize sorarsınız.